Hadi bizi eğlendir. Hadi. Hadi palyaço bizi eğlendir.
Baba. Baba.
Hey! Guddan, ne oldu Guddan? Sorun ne? Söyle bana.
Baba. O palyaço değil. O benim babam. Baba.
Hadi palyaço.
Çocuklar çekilin, çekilin.
Hadi eğlendir bizi hadi.
Bırakın. Hadi, hey, bırakın, çekilin. Uzaklaşın. Uzaklaşın bakayım. Çekil. İyi misin? Lütfen benimle gel.
Akşat!
Lakshmi? Ne yaptın sen? <laughs> Bence kayınvalidenin davranışları sana da bulaştı. Bizi eğlendirmek için çok uğraştı ve sen onun yüzünü pasta yaptın. Beni affet. Ben yüzünü temizleyeceğim. Ama o
Durga? O kayınvalidenin babası. Tanrım, ne yaptım ben?
olamaz. Çok büyük bir hata yaptık. Bunu nasıl?
Baksana, o Saru'nun kayınvalidesinin babası.
Şimdi bu çok kötü oldu.
Akşat'ın kayınpederinin palyaço kılığına girip partilerde insanları eğlendirdiğinden haberim yoktu açıkçası. Bilseydim partilerde soytarılık yapması için onu tutardım.
Çocuklarım genelde partilerde çok gürültü çıkarır. Ama bugün onunla şakalaşırken çok iyi vakit geçirdiler. Al bakalım. Bu senin bahşişin.
Evet, benden de.
Yeter! Geri çekil ve paranı cebine koy. Hem yaş hem de statü olarak o senden kıdemli. Zengin olduğun kadar biraz da terbiyeli olsaydın.
Baba. Babacığım gerçekten çok üzgünüm. Annem hayattayken benim hep yanımdaydın. Annem ayrıldığında sen hala benim yanımdaydın. Ne zaman ağlasam ve her gülümsediğimde yanımdaydın baba. Bir hata yaptığımda bana doğruları gösterdin.
Yeterli yiyecek olmadığında kendi yemeğini bana verirdin babacığım. Yalnızca sen benim yanımdaydın. Sadece senin kollarında huzur içinde uyuyabiliyordum. Kollarının rahatlığında ve sıcaklığında babacığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.